Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün eFootball PES 2021 Mobile'da top açılımı yapacağız arkadaşlar. Oyundan girer girmez yetenek avcısı 3 tane öğe geldi. Ben bunları aldım, sonra 2 tane gold ball geldi arkadaşlar. Ve bunlar geldiği için ben dedim ki neden video çekmeyeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün top açılımı yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Sözleşme. Kim sileceğim? Hadi. Açılırsa özel. İlk önce goldball'lardan açalım. Hemen geçiyorum. Correa geliyor. Sonra ücretsiz bir tane daha. Hemen geçiyorum. Magino geliyor. Tamam. Şimdi 3 tane Manchester United'dan ikonik momentlardan açacağız. Hemen ilk önce bakalım hangi oyuncular varmış. Açıldı. Cavani var. Messi var. Griezmann var. Marcus Rashford falan. Bernardo Silva. Saul. Mesela son Cavani veya hiç olmazsa Messi falan gelirse hoşuma gider. Veya Saul. Hemen geçiyorum. Kike geliyor. 1-0. Bakalım 3'te 2 yapacak mıyız? Gene anlaşa basıyorum. Gene geçiyorum. 2'de 0. En azından bir 3'te 1 olsun. Hemen geçiyorum. 3'te 0 oldu. En azından bakalım haftanın takımlardan falan gelmiş. Kaleci kim? Sommer mi? Evet, Sommer. İsviçreli kaleci. Sonra Denayer var, Galatasaray'ın eski defansı. Şu an Lyon'da oynuyor. Eriksen var. Wijnaldum var. Burada benim en çok istediğim oyuncu Sommer veya Wijnaldum da olabilir. Florenzi mesela, o da olabilir. Ondan sonra Guaresta, o da olabilir mesela. Şimdi hemen 100 My Club'ı veriyorum. Burada geçmiyorum arkadaşlar. Zaten hangi ülkeye gideceği belli değil. Haftanın takımı olduğu için. Evet, siyah top. Denayer herhalde. Evet. Galatasaray'ın eski oyuncusu Denayer geliyor Fenerbahçe'ye. Hoş geldin Denayer diyoruz. Hemen geçiyoruz. Geri. Geri. Hadi hadi hadi. Kulüp evi. Oo, başarılardan 3 tane gelmiş. Bir tane 500 GP. 19.000 GP etti. Hemen aşağılara doğru inelim. 10 tane My Club. Bir tane daha var. Hop, bu da burada. Bu da Amerika kıtasından falan geldiği için. Şimdi kadromuzu bir bakalım. Bir kuralım falan.
Denayer'i de koymak istiyorum da Bonucci, hani Bonucci çıksın ya. Bonucci Denayer'in 7 olsun. Denayer yorulduğu zaman koyarız. Şimdilik bunu buraya koyalım. Şu göbeği buraya koyalım. Bir tane daha göbek var mı? Göbek yok. Neyse, kaydedelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün çok güzel bir top açılımı yaptık. Ben ikonik mamutlardan, Manchester United'lardan açamasak da en azından Denayer çıktı haftanın takımından. Sarı top çıkar diye korkuyordum arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı ve videonun sonlandırmamak da geldim. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız yazmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri açmanızdır. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.